Evet. Derya Meriva MC100. 47 santim namlulu, 4100 elme çelik namlu çift, çukur bant, oluklu klasik bir çift arkadaşlar şöyle. Ucunda sarı pirinç arpacığımız, şok filan yok ucunda. 2 adet horozlu şöyle. Ön tetik sağ horozu, arka tetik sol horozu düşürüyor. Şuradan şöyle kırırsınız. Şöyle. Üstünde de bir emniyet mandalı var. Eski tip kovboy filmlerinden çıkma bir tüfek gibi böyle şap diye de kapanıyor. Çok yumuşak bir tetiğe ve çok yumuşak bir açma kapanmaya sahip bir tüfek arkadaşlar. Yine ahşap bir dipçik, ahşap bir el kundağı. Bu tabut el kundağı diye geçer. Bu da eliniz tutarken namluya gelmesin diye şöyle namluya değmesin, temas etmesin diye yapılmış. Yine tam çakmaklı şuradan görüldüğü gibi bak vidalı. Horozlu eski tip. Horozda iğneye basıp tetiğe basıp tutup ileri gittiğinizde horoz ileri gider tabi, emniyet açmak şartıyla bastınız. Bak ileriye doğru komple kapanabiliyor, gördünüz mü? Şöyle bırakıyoruz. Emniyete alıyoruz böyle. Tüfeğimizin ağırlığı 3 kilo. Yine siyah mat eloksal çizilmez boyayla kaplı. 76 mm fişek yatağına sahip. Üstten horozlu çift tetik ve üstten emniyet mandallı bir tüfek şöyle. Tüfeğimiz Derya Meriva MC100 arkadaşlar.